Günaydın arkadaşlar. Bu video Palladium yatırımcıları içindir. Hemen önce arkadaşlar haftalık grafikte Palladium'a bakarak başlayalım. Bakın burası iki bin beş yılı yüz yetmiş beş dolardaymış ve bir uzun vadeli yükseliş kanal desteği oluşturmuş. Ve dikkat edin, iki bin yirmilerde Palladium üç bin doların üzerine çıkarak bir zirve yapmış şu bölgede ve buradan düşüşte uzun vadeli yükseliş kanal desteğinde tutunmuş. Şimdi grafiği günlük baza alalım ve son tarafa yaklaşalım. Bakın arkadaşlar, hep söylediğim olay, düşüş trendinden sonra yatay hareket gelir. İşte Palladium şu bölgede yatay harekete başlamış. dokuz yüz dolar ile bin yüz on dolar aralığında ve bu yatay hareket bandının hemen altından da uzun vadeli yükseliş kanal desteği geçiyor. Şu bölgede ne yapmış? Yatay hareket bandının direncini kırmış ve şu mesafeyi katlamış arkadaşlar. Yatay hareket bandının yüksekliği kadar daha yukarı gitmiş bu formasyon hedefi. Peki ondan sonra kırdığı yere geri dönmüş. Şimdi ne yapıyor? Bakın günlük grafikte iki yüz günlük E M A'nın üstünde tutunmaya çalışıyor ve yönünü yukarı doğru çeviriyor. bin yüz onun üzerinde günlük kapanışlar gelmesi durumunda Palladium'da hedefin bin sekiz yüz dolar olabileceği düşünülerek pozisyon açılması değerlendirilebilir arkadaşlar. bin iki yüz elli, bin üç yüz elli ve bin beş yüz yetmiş dolar seviyelerinde kar alınması, bin yedi yüz elli bin sekiz yüz dolar aralığında da satılması planlanabilir. Pozisyonum yoktur. Bol kazançlar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.